Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vaillant Kombi'de F yirmi dört hatası nedir ve nasıl çözümlenir sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Önce hatanın ne olduğunu sizlere açıklayalım. Vaillant Kombi'de F yirmi dört hatası basınç seviyesinin yetersiz olduğuna ya da gidiş suyu sensör sıcaklığının artışının gerekenden fazla olduğunu belirtmekte olan bir hata kodudur. Yani gerekenden fazla bir sıcaklık olduğu veya, e, gidiş suyunun az olduğunu. Öncelikle kombinin altından su verin. Bakın şurada vana var, görmüş olduğunuz mavi. Bu vanayı açıp su verin. bir nokta beşi geçtiğinde durdurun su verme işlemini. Hata devam ediyorsa yeniden başlatın. Yine devam ediyorsa Vaillant çözüm merkezinin araması gerekiyor. Yani sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki iki sekiz yüz seksen sekizden destek alabilir. E, servis ta- talep edebilirsiniz. Çözüm şu, yani sorunuz çözülmediyse. E, bu aşamaları kaydettikten sonra zaten kombiniz yetkili servis tarafından halledilecektir. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.